Kombine Bilet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Nuno Espirito, Harry Kane'in pazar günkü Manchester City maçında oynayabileceğini söyledi. Aslına bakarsanız Kane transferi bir hayli uzadı. Oyuncu yirmi sekiz yaşında. İlerleyen dönemlerde şu anda satacakları bonservis bedellerine satamayabilirler. Tottenham'ın diğer kulüplere nazaran Şampiyonlar Ligi ve Lig Kupası iddiası bir hayli zor. Pazar gününe kadar bekleyelim. Arsenal, Lazio forması giyen Joaquin Correa için yirmi milyon euro değerinde bir transfer teklifi yaptı. Tottenham, Leicester City, West Ham United ve Aston Villa'da Arjantinli oyuncuyla ilgilenen kulüpler arasında. Ayrıca Everton'ın oyuncu için yirmi beş milyon sterlin değerinde teklif yaptığı ve Lazio'nun teklifi reddettiği iddiaları var. Birçok kulüp oyuncunun peşinde. yirmi altı yaşındaki oyuncuyu ciddi bonservis bedellerine satacaklar gibi. Trippier transferinde de yarışa dahil oldular. Hector Bellerin'in takımdaki geleceğinin belirsizliği sebebiyle otuz yaşındaki oyuncuyu kadrolarına katmak istiyorlar. İspanyol devi ise İngiliz bek için otuz dört milyon sterlin bedel talep edecek. Leicester City, West Ham United forması giyen Issa Diop'la ilgileniyor. Tilkiler Wesley Fofana'nın sakatlığından sonra Fransız oyuncunun yerini Diop'la doldurmayı amaçlayacak. Fofana'nın yerini kolaylıkla doldurabilirler mi bilmiyorum. Ancak Diop da Leicester'a ilaç gibi gelir. James Maddison'ın da takımdan ayrılması halinde yerini Manchester United'dan Jesse Lingard'la doldurmayı amaçlıyorlar. Leicester'a ciddi faydalı olacak bir futbolcu. Ancak Manchester United'a da gayet iyi bir rotasyon oyuncusu diyebiliriz. Takıma küsmemesi halinde ciddi işler yapabilir. Vestergaard transferi konusunda da Southampton'la temas halindeler. Kulüple sözleşmesinin sona ermesine bir yıl kalan yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun bu yaz başka bir takıma gitmesi yüksek ihtimal. Inter'den de Stefan ve Brozovic'i de kadrolarına katmak istiyorlar. Tilkiler iki oyuncu için kırk iki milyon sterlin değerinde bonservis bedeli ödemeye hazır. İngiliz ekibinin transfer listesi bir hayli kalabalık. Bakalım takıma kimler katılacak? West Ham United, Liverpool forması giyen Divock Origi ile ilgileniyor. Belçikalı oyuncu Merseyside ekibinde rotasyondaki yerini kaybetti ve kulüpten ayrılmak istiyor. Liverpool oyuncu için on beş milyon sterlin bonservis bedeli talep edecek. West Ham United'de ilk on bir şansı gayet rahat bulur. Gitmesi kendisi için en doğrusu. Liverpool, Rennes forması giyen Jeremy Doku'yu transfer etmek için harekete geçti. Fransız ekibi bu transferden kırk beş milyon euro gibi bonservis bedeli talep edecek. Doku'yu Liverpool'da görmek isterim ki bana kalırsa tam Liverpool topçusu. Doku gibi oyunculara istenilen rakamlarsa gayet verilebilir limitler. Umarım önümüzdeki sezon Premier Lig'de izleyebiliriz. Southampton, Liverpool forması giyen Chamberlain ve Takumi Minamino transferi için Merseyside ekibinin kapısını çalacak. Ralph'ın ekibi geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında kiralanan Minamino'yu tekrardan kiralamayı amaçlayacak. Liverpool'un Chamberlain için gelecek teklifleri de değerlendirme kararı aldı. İki oyuncunun da kiralık olarak takımdan ayrılması an meselesi. Celtic'ten de Edouard için yirmi milyon sterlin değerinde bir transfer teklifi yapmaya hazırlanıyorlar. Danny Ings'in takımdan ayrılmasının ardından yerini Celtic'li oyuncuyla doldurmak istiyorlar.
Wolverhampton, Okay Yokuşlu için kulübü Celta Vigo'ya beş milyon euro değerinde bir teklif yaptı. İspanyol ekibi Okay için on milyon euro gibi rakamlar isteyecek gibi duruyor. Ancak Okay'ın Premier Lig karnesi de gayet iyi. Çabuk adapte oldu ve oynadığı maçlarda da gayet iyiydi. Umarım transferi gerçekleşir. Tottenham'ın Lautaro Martinez için yaptığı altmış milyon euroluk teklifi kabul edildi. Inter'de ciddi bir yaprak dökümü yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon oyuncu için yüz milyon gibi rakamlar konuşulsa da bu sezon altmış milyon euro gibi rakamlara transfer olacak. Inter'de ciddi bir ekonomik kriz var. Kane ayrılsa dahi Martinez Son'la birlikte ciddi işler yapmaya devam eder. Milan, Bordeaux'un orta saha oyuncusu Adli ile ilgileniyor. Oyuncunun başka liglerden de talipleri var. Milan elini çabuk tutarsa güzel transfer yapmış olur. yirmi bir yaşındaki oyuncu sekiz ve on numara pozisyonlarında gayet yeterli. Milan'da da sisteme çabuk adapte olup formayı kapabilir. Inter, Edin Dzeko ile iki yıllık anlaşmaya vardı. Roma ile görüşmeler devam ediyor. Inter inanılmaz kötü bir transfer politikası izliyor bana kalırsa. Lukaku gittikten sonra yerini Dzeko ile doldurmak gerçekten çok tuhaf. Dumfries transferi için de gün sayıyorlar. Oyuncu P S V'den sonraki durağını Inter olarak değiştirecek. Kulüpler arasında sözlü anlaşmaya varıldığı iddiaları var. Inter oyuncuyu birkaç gün içinde sağlık kontrollerinden geçirmeyi hedefliyor. Hakimi'yi altmışa gönderdikten sonra Dumfries'i on beşe almak gayet iyi bir atak. Roma, Tammy Abraham'ın transferi için Chelsea ile kırk milyon euro karşılığında anlaşmaya varmak üzere. Fakat transfer yarışı hala sürüyor. Atalanta ve Arsenal'da oyuncuyu isteyen kulüpler. Abraham için Roma ne kadar uygun olur bilmiyorum. Alex Collado bu sezon Barcelona'da kalmaya karar verdi. yirmi iki yaşındaki sağ kanat geçtiğimiz günlerde Kulüp Brugge'la anlaşmıştı. La Masia mezunu herhangi bir kiralık hamlesini kabul etmeyecek ve forma için savaşacak. İddialara göre Emre Demir'i de renklerine bağlamak istiyorlar. Umarım transferi gerçekleşir ve uzun yıllar Barcelona forması giyer. Eğer transferi gerçekleşirse forma için yeterli savaşı verebilir. Getafe, Samuel Castillo'yu transfer etmek üzere. Menajerler kulübün teklifini Milan'a iletecekler. yirmi altı yaşındaki sağ kanatın transferinin açıklanması an meselesi. Mallorca, Real Madrid'den Takefusa Kubo'yu sezon sonuna kadar kiraladığını açıkladı. Oyuncunun gezmediği şehir ve kulüp kalmadı. Hala beklenen patlamayı yapmış değil. Valencia, Ozan Tufan için Fenerbahçe'ye on bir milyon euroluk bir teklifte bulundu. Ancak Fenerbahçe Ozan Tufan kariyerini Premier Lig'de sürdürmek istediğinden teklifi reddetti. Açıkçası Ozan'ın Valencia gibi bir takımı reddedeceğini zannetmiyorum. Juventus, Pjanic'i kiralık olarak kadrosuna katmak üzere. Pjanic Juventus'a geri dönebilmek için maaşında yüzde yirmi indirimi kabul etti. Eğer Pjanic'i resmi olarak açıklarlarsa Locatelli transferi de askıya alınabilir. Bana kalırsa Pjanic'e verilecek paraya Locatelli çok daha doğru bir tercih.
Atalanta, Borussia Mönchengladbach'tan orta saha oyuncusu Denis Zakaria'yı transfer listesine ekledi. yirmi dört yaşındaki oyuncunun güncel piyasası otuz milyon euro. iki bin on yedide Young Boys'tan on iki milyon euro karşılığında transfer ettiler. Pazarlıkların kısa süre içinde sonuçlanması bekleniyor. Paris Saint-Germain gelecek sezon takımdan ayrılacağını belirten Mbappe'nin yerini Cristiano Ronaldo ile doldurmayı düşünüyor. Mbappe'nin Messi ile oynamak istememesini anlamak güç. Messi gibi bir oyuncunun takıma katılmasını iyi karşılamadı ve takımdan ayrılmak için gün sayıyor. Mbappe önümüzdeki günlerde takımdan ayrılır ve Paris Saint-Germain bu sezon Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırırsa Mbappe için gülünç bir durum olur. Bayern Münih, Corentin Tolisso'yu gözden çıkardı. Oyuncuyu satmak istiyorlar. Oyuncuyla Juventus, Arsenal ve West Ham United ilgileniyor. Manchester United'ın uzun süre Tolisso ile ilgilendiği ve transferinin biteceği yazılmıştı. Ancak Kırmızı Şeytanların oyuncuya ilgisi yok. Bayern'in oyuncunun piyasasını yükseltmek için ortaya attığı söylentileri var. Olimpik Marsilya, Sörloth'u satın alma opsiyonunu kiralamak için girişimlere başladı. Golcü oyuncuyla ilgilenen kulüpler arasında Fenerbahçe ve Southampton bulunuyor. Oyuncunun ismi medyada hemen hemen her kulüple yazıldı. Kulübünün o kadar kolaylıkla oyuncuyu bırakacağını zannetmiyorum. Zaten oyuncu da Türkiye'yi istemiyor. Troyes, N'Sakala için Beşiktaş'a bir nokta üç milyon euroluk bir teklif yaptı. Siyah beyaz ekip Fransız kulübünden teklifi yükseltmesini istedi. Oyuncu için beklenilen bonservis bedeli iki milyon euro. Galatasaray, Midtjylland'dan Erik Sviatchenko için teklifte bulundu. Kulüp C E O'su sarı kırmızılı ekiple anlaşıldığını açıkladı. yirmi dokuz yaşındaki stoperin iki milyon euro değeri var. Sarı kırmızılı ekip Felipe Melo'nun Palmeiras'taki takım arkadaşı Rafael Veiga için girişimlere başladı. Brezilya ekibi oyuncu için altı milyon euro bonservis bedeli istiyor. İki kulüp arasındaki pazarlıklar devam edecek. Parma forması giyen Dennis Man için de altı buçuk milyon euro artı bir buçuk milyon bonus şeklinde teklifte bulunduğu iddiaları var. yirmi iki yaşındaki oyuncu on numara pozisyonunda da oynuyor. Ayrıca takımı küme düştüğü için ayrılmakta ısrarcı. Sarı Kırmızılı ekip sözleşmesinin bitimine bir yıl kalan sağ kanat Robert Muric için devrede. Rijeka kulübü bir buçuk milyon euro bonservis bedeli istiyor. Oyuncu geçtiğimiz sezon otuz sekiz maçta on dokuz gole doğrudan katkı sağladı. Beşiktaş, Barcelona forması giyen Samuel Umtiti transferini bitirmek için harekete geçti. yirmi yedi yaşındaki Fransız yıldızın maaşının büyük bir kısmını ödeyerek kiralamak istiyorlar. Nice ve Monaco'da Umtiti ile ilgilenen kulüpler arasında. Batshuayi transferinde de girişimleri başlattıkları iddiaları var. Umarım Abraham gitmez ve Batshuayi Beşiktaş'a gelebilir. Beşiktaş'ın yaptığı transferlerle Belçikalı hücum hattında çok yeterli olur. Fenerbahçe on sekiz yaşındaki Hollanda asıllı Türk forvet Yusuf Barasi için A Z Alkmaar'la görüşmelere başladı. Eğer oyuncuya ilk on bir garantisi verilirse gelsin. Aksi takdirde Türkiye'yi seçip oynamama ihtimali yüzde doksan. Oyuncunun Avrupa'da kalması kendisi için en doğrusu.
Musa Sissoko transferi için de girişimleri başlatmaları bekleniyor. Limitli yer açılırsa otuz bir yaşındaki orta sahayı kiralamak için teklif yapacaklar. Fenerbahçe'nin elinde çok fazla orta saha var. Sissoko transferi neden diye sormadan edemiyorum. Sarı lacivertli ekip Lyon'dan Musa Dembele'yi kadrosuna katmak istiyor. İddialara göre Pelkas Dembele takası istiyorlar. Fenerbahçe'nin elinde çok fazla orta alan oyuncusu var. Ancak gitmesi gereken Pelkas mı bilemem. Trabzonspor Simon Deli transferinde de sona yaklaşmış durumda. Oyuncu son pürüzlerin giderilmesinin ardından Türkiye'ye davet edilecek. Simon Deli de Trabzonspor'a katılırsa kadro çok daha fazla güçlenir. Giresunspor Beşiktaş'tan ayrılan Umut Nayır'ı kadrosuna kattığını duyurdu. yirmi sekiz yaşındaki santrafor oyuncusu bedelsiz olarak kadroya katıldı. Transfer haberlerinin bugünlük sonuna geldik. Kanala abone olup yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.